Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz geç kaldık ama geç kalmadık aslında. X-Suite'i biz açmıştık ama bir challenge tarzı yapmıştık X-Suite'i. Challenge şu şekildeydi. Günün ilklerini ve kuponları kullanmıştık. Şimdi de birazcık UC yükledik. Ne kadar birazcık bilmiyorum da. Şuradan o geri dönüşler de var. Doğru lan, unutmuşum ben bunları. Yaklaşık 10.400 UC'miz oldu. 10.400 UC'ye X-Suite'i açacağız. Benim istediğim oradan AVM'yi vermişti zaten bana günün ilklerinden. Bol bol AVM verirse çok güzel olacak. Hiç lafı uzatmayalım. Günün ilkinden başlayalım. İyi, taş verdi. Boş geçmedi en azından. Kuponlarımız varmış 28 tane. Oo, dur, benim hesap günün ilkinde biraz şanslı gibiydi dedim. Nazar mı değdi? Hemen açalım şunları. 8 tane açıp. Aha! 30 UC.
İyi, devam devam.
Oo, güzel. Hiç bozmayalım. Devam edelim. Abi arkadaşlar bu tekli açmak daha mı mantıklı geliyor? Aslında hesaptan hesaba değişiyor. Kimisinde iyi veriyor, kimisinde boka sardı şimdi mesela. Tam 8 tane açtık, şimdi de 10'luya geçelim hemen seri bir şekilde 10'lumuzu açalım. İlk suite'imizi alalım, kenarımıza çekilelim. İlk suite verir mi? Yok. Ama AVM verebiliyor böyle olduğu zaman. Teklileri açalım. 10 tane tekli, sonra 10'lu. 3. Bombayı verdi, güzel. 4 5 6 7 8 9. Ya 300 UC'yi 10'lu açmış oluyorum ama yani ne bileyim ne kadar mantıklı bilemiyorum. Kaç tane? 9 tane kalmış. Bir tane fazla açmışım. Neyse. Hemen şöyle serisinden bir onluyu çakalım. Kırmızı yanmıyor bak. Kırmızı bir şey vermedi burada ama. Abi çok kötü bu. 3 taneyi alalım. Abi niye böyle ya? Ya abi ya. Oğlum. Bunlar da bir boka sardı he. Bir tane daha açalım, sonra full onluya geçiyoruz. Tamam, teklilerden bir kırmızı şeye çıkardık. Şunu da alalım, hiç bekletmeyelim. Onludan devam kebaba. Ama 300 olmadan X-Suite'i verirse çok iyi olur ya. Çok iyi olur be.
Aynen.
1000 parça ama vermeyecek gibi. Çarpan? Yok abi. Bizi bugün çarpmıyor.
Çarpılmış.
Aha, bir şey geldi. Vallahi bir şey geldi. Büyük geldi.
Ya planör olsun, güzel güzel planör. Asla kullanmayacağım ama.
Güzel planör bu arada ha. Yo, bence kullanırsın, çok güzel.
Asla kullanmayacağım. 50 tane planörüm var. Yine bir şey geldi. Yok, gelmedi. Geldi mi? Anlamadım. Ben X-Suite'i istiyorum ya. Aha 8x'i verdi valla. 8x de pahalı. Aha bir şey geldi lan. Çarpan verdi galiba.
Galiba.
Neyi çarptı lan? Tavayı mavayı çarpmıştır. Materyal verdi, güzel.
Motor ya.
Ah lan, planörü çarpsaydın lan.
Oy. Değil mi?
Ah lan, 400 veriyor değil mi planöre? Aa, bir şey geldi, çok parladı.
Galiba 4.
Aman tanrım, aman tanrım. Aman tanrım gitti. Ey adamım. Ne verdi? Aha yes. Yes.
Süt çok iyi.
Abi çok iyi ya. Bak böyle oldu mu? Aha. Hadi çarp şunu. Yine bir şey geldi. Abi kask ve çantayı da alalım. Dur, bu değil. Abi ya, abi ya, abi ya.
Hadi bakayım.
Böyle olmaz ama, bu kadar kolay olmamalı ya.
Hadi sen de 71 aldın.
Şunu da ver ver ver. Oh. Materyali de ver. Oh.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu X-Suit'i yükseltsen.
Mumyaya mı dönsek ya?
Ya bence alabileceğim bir şey kaldı mı burada?
Mumyaya mı dönsem?
Ne kask mı AVM bir şey aldın mı? Ne kaldı burada?
Burada nasıl bakacağız? Ödül almadan mı bakıyorduk?
Aynen.
Yani kask kaldı da. Yani ben zaten X-Suite'im var. 4 seviyeli Firavun'um var. Yükseltmek istemiyorum yani.
Ya bunu sadece giriş emojisini açarsın.
Aynen, AVM'm de var. Bence mumyaya gidilir baba. Belki mumya verir ya. Allah ekber. Ne oluyor? Abi buradan lütfen lütfen şunu ya da şunu ver. Bak lütfen. Bak Allah rızası için. Lütfen bak. Ya sarı mumya ya da boz mumya. Aha. Oğlum niye heyecan katıyorsun böyle? Hadi lan. Hadi be. Ver o mumyayı da sevinelim lan. Double lan. Hadi lan. Lan. Verirse bu arada X-Suite'e geri dönebilirim her an. Ama vermesi lazım. Sarı ya da buz mumya. Hadi. Hadi. Bu değil ya. Bu değil ya. Abi verecek ya. Hissediyorum var ya bak. Hiç silah milah da çıkmıyor ha. Materyal verirdi lan. Oğlum bu ne? Bunu ver lan. 3 materyale çok ihtiyacım var lütfen. Yok çıkacak ya, ben hissettim baba. Ben hislerime güveniyorum. O mumyayı verecek. Sarı mumyayı verecek hatta. Öyle hissediyorum. Artı 5 ne ya? Abi görünmüyordu bu. Giyeriz bunu. Hadi lan. Seçim paketi de verse var ya. Üf.
Bok da çıkabilir yani. Hadi lan. Oğlum hiçbir şey vermiyor. Şaka mı bu? Tam böyle yere değdiği gibi. Yok. Sonuncu da ver lan bari. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bak yine. Bak lütfen. Lütfen şunu ver. Bak şunu ya da bunu. Ananın. Tüh.
Bir kez daha garantiledim bu mumyaya girmeyeceğimi.
Mumya girilmez arkadaşlar. Bugünkü sandık açılımımız bu şekilde biraz oldu ama <laughs> biraz kötü geçti ama kötü de değil yani. Buradan biz Firavun'u aldık. Aslında Firavun'a girip dur be çok ses yapıyorum be. Firavun'a girip bir şeyler yapabiliriz aslında ama bunu sona bırakıyorum. Böyle son günlerine doğru Firavun'la ilgili bir video daha gelebilir. Bir şeyler daha yapabiliriz. Ona da duruma göre bakarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videonun yorumlarında da yapmamızı istediğiniz şeyleri lütfen belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.